Evet, Beşiktaş puan kaybı devam ediyor. Gaziantep karşısında da puan kaybedince berabere kaldı. Zar zor ama çok da pozisyon verdi. Stat şu anda yönetim istifa ve Sergen Yalçın istifa sloganıyla inliyor. Beşiktaşlar bu gece de mutlu olmadılar. Beşiktaş takımı hemen içeri gitti. Gaziantep kendi taraftarına gidiyor, selam verdi. Evet, statta yuh sesleri ve istifa sesleri yükseliyor ve bir anda da boşaldı zaten. Beşiktaşlar hemen terk ettiler. Sahayı. Hatıra fotoğrafı çektiren yeni arkadaşlar var tabii. Görüşürüz. Evet, istifa sesleri. Stadı terk etmeyen taraftarlar yönetim istifa sesleriyle şey yapıyorlar. Beşiktaş'taki son durum bu.